Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda e, kendi tohumunuzdan kendi bitkinizi nasıl yetiştirebiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki elimizde bir tohumlarımız olması lazım. Tohumları da e, sene içerisinde <clears throat> aldığımız ve hoşumuza giden bitkilerin tohumlarından kullanarak e, kendimize yeni bitkiler yetiştirebiliriz. Mesela bu biber, e, benim sevdiğim bir biber çeşidi. Geçen seneden bunları e, böyle bir kağıt bardağın içinde oda sıcaklığında bekletmiştim. E, üzerlerine de ne cins bir biber olduğunu da yazdım. Kendi anlayacağım şekilde tabii ki dik yukarı çıkan biberler. Bunlar böyle dik dik çatal gibi yukarı çıkan biber. Ee, birden fazla çeşit biber tohumu alacaksanız böyle kağıt bardaklarının üzerlerine kendi anlayabileceğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ee, şimdi ekimi için bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Biberler içindeki şu çekirdeklerini toprağımıza atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra üzerine örtecek şekilde, çok fazla değil, toprağımızla kaplıyoruz. Toprak bu marketlerde satılan bitki toprakları olabilir. Ee, biber e, şaşırtma dediğim, tabir ettiğimiz e, biber fideleri daha doğrusu şaşırtma gerektiren bitkilerden. Fideler çıktığında e, şaşırtma işlemi, yani buradaki fideleri alıp başka bir yere ekmemiz gerekiyor. Bu da e, bitki yer değişikliği olduğu için, ortamda farklı bir ortama geçtiği için şaşırma, şaşırıp e, daha çok büyüyor ve e, çiçek açıp biber veriyor. Yani üremeye geçiyor daha doğrusu. Her biber çünkü e, çiçeğin yavrusu durumundadır. E, ekimi yaptıktan sonra şöyle poşetimi hazırlayayım. Sera ortamı yapacağız.
Arkadaşlar şimdi poşetimizi yaptık. Evet, can suyumuzu atıyoruz. Attıktan sonra poşetimizi şu şekilde bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bağladıktan sonra direkt güneş gören bir yere de koyabilirsiniz. Evet, şimdi ee, ne zaman poşet açmamız gerekiyor onu göstereceğim arkadaşlar. Daha önce ektiklerimden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu vaziyette, yani şu vaziyette e, topraktan çıktıktan sonra şunlar, şunlar e, poşetimizi açmamız gerekiyor. Bakın bunlar üç haftalık. Burada da biberiye cinsi biber varmış. Yanlarına koydum. E, bunlar bir aylık arkadaşlar. Biraz daha büyükler gördüğünüz gibi. Bunları saksının dibine ekmemin sebebi nasıl olsa e, çıkartıp e, bahçeye ekeceğim için. Ufak e, biberiye tarzı biberleri saksıda da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, gelelim kendi tohumlarımıza. Evet, küçük topraktan çıktıktan sonra çıkarmamız lazım. Çünkü e, şu anda tohumlar köklenmesi için sıcağı ve nemi e, önemsiyorlar. O yüzden e, nem kaybı, su kaybı olmaması için böyle sera sistemi yapıyoruz. Yaprak çıkardıklarında, topraktan çıkıp yaprak çıkardıklarında oksijen e, solunum yapacağı için bu sefer poşeti açmamız gerekiyor. Bu bize nasıl avantaj sağlayabilir? E, ev ortamında havalar ısınmaya başladığında tohumlarımızı ekip fidanlarımızı yetiştirdiğimizde dış ortamda e, henüz daha fidanlar yetişebilecek sıcaklığa erişmemiş oluyor. Evde bu sıcaklığı sağlamış oluyoruz. E, havalar ısındığında ise, yani dış ortamda havalar ısındığı için ısındığında hazır fidanlarımız e, daha önceden ektiğimiz için yetişmiş halde oluyor. E, evde daha önceden bunları yetiştirmemiş olursak e, dışarıda şu anda yeni tohumlar ekmiş olacaktık ve e, gördüğünüz gibi bunlar üç haftalık mesela üç hafta benim şu anda e, önden gitmiş diyebiliriz tabiri caizse. Biber cinslerine göre değişiyor tabii ki arkadaşlar. E, şu biberle bunları aynı anda ektim mesela. E, Bu da üçgen şeklinde böyle bir biber. Bu biberiye. Ee, değişik jelapon biber. Değişik değişik biberlerim var. Bu şekilde domatesleri de ekebilirsiniz arkadaşlar. Yani domateslerimiz, işte bakın çeri domatesi. Hepsi aynı anda ekildi. Pembe domates. Ee, bizim burada Değirmenköy dediğimiz cins domates. Hepsi aynı anda ekildi. Pembe biraz daha büyü-, çabuk büyümüş. Ee, sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ee, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm.